Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir market alışverişi yaptım geldim. O kadar aslında az bir ürün var ki. Şöyle kahvaltılık tost peyniri aldım. Yapacak bir şey yok. Şöyle oğlum küçük bir tane su aldı okulu için. Ben çok su tüketen biri olarak şöyle bir tane günlük su aldım kendime. Şişelerini bazen kullanıyorum. BİM'e gittim. BİM'e bu Lav'ın saklama kapları gelmiş cam. Bunlar güzel oluyor ya. Yani yemek için vesaire. Şöyle iki tane aldım. Bir de yani 27 liraydı. Bunların fiyatları çok artmışken 27 lira tabii çok uygun değil ama yine piyasaya göre iyi geldi. Bir tane ondan aldım. BİM'den küçük oğlum var bir tane bez aldım. Şöyle 32'li tuvalet kağıdı gelmişti. Bir tane bundan aldım. Yani idare eder. Daha önce de bir kere kullanmıştım. Bir de 12'li şöyle havlu peçete pofunu. Bugün BİM'e salı günü aktüelinden aldım. Gelenlerinden. Öyle 5'li noodle aldım. Büyük oğlum seviyor. Bir tane ekmek aldım çocuklara. Bir tane de laktozsuz süt aldım. Öyle ben bazen soğuk kahve falan yapıyorum. Onları seviyorum. Bunların hepsi 422 lira tuttu.
Anne.
Şoktan da şöyle iki tane tavuk ciğeri aldım. Büyük ihtimal bunu şey yaparım. Yalancı Arnavut ciğeri mi deniyor bu? Unlayıp kızartıyoruz ya baharatlı. Ondan yaparım. Bir de kasa arkasından şu var Nescafe'nin Black Rose diye. Bu da kasa arkasına 10 liraya geliyordu. Kısa, küçük bir alışveriş ama fiyatı büyük oldu sanki. Neyse sonra görüşürüz.
Anne.
Efendim.
Oh.
Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Ben ciğerlerimi doğradım, temizledim. O pıhtı kanları iyice temizliyorum olabildiğince. Şimdi ununu koydum, yaklaşık 5-6 yemek kaşığı kadar.
Kızartma tenceremi de hazırladım. Onu şöyle alayım. Şimdi ben buna bir sürü baharat atıyorum ciğeri. Normal çok baharat atmam yemeklere ama buna bayağı atıyorum çünkü bunu baharat çok lezzetli yapıyor. Şimdi kekik attım. Ben göz kararı koyuyorum. Kekiğini de bol severim. Acıyı çok koymayacağım. Çocuklar da yer. Pul biber attım. Şimdi şöyle kajun baharatlar var ya, patatesler için özellikle. Ben bundan da atacağım. Bence güzel oluyor. Et yemeklerine de yakışıyor yani. Çok az daha. Ciğer fazla olduğu için baharatlar çok gibi görünebilir ama ciğer biraz fazla. Bugün yapayım, yarına da kalsın. Bu da tat toz biber. Tuz. Ben biraz köri de atacağım. Şöyle. Azıcık daha. Biraz da karabiber. Bayağı bir baharat attım. <laughs> Yani siz kendinize göre eksiltirsiniz. Bunları yerine koyalım. Şöyle. Evet, şimdi bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bunları iyice güzel bir karıştıracağım. Ben normalde ciğer sevmem. Ama eşim de sevmez. Ama bunu yiyoruz yani. Bu güzel oluyor. Senede 3-4 kere falan yapıyorum. Havalar da soğudu. Biraz kızartma yiyebiliriz herhalde. Böyle güzelce. Şimdi bu biraz durdukça, bekledikçe unu çekmeye başlıyor. Biraz cıvık hamur kıvamına da geliyor bazen. Bilginiz olsun. Bence bol hamur daha böyle kızarmış, böyle gevrek, böyle kıtır kıtır oluyor. Daha güzel bence. Evet, kapalı. Yağ biraz ısınırken ben bir yanda bunun altına bildiğiniz Arnavut ciğerinin yanında böyle patates kızartması falan yapılır da onu ben yapmıyorum. Altına böyle derin bir kase alıyorum. Altına soğan işte 2 tane. Göz kararı böyle ince ince jülyen uzun uzun soğan doğruyorum. Bunların üstüne de ciğeri koyuyorum. Yanına da bir salata bence. Biraz da pilavım var. Pilavın çok yeneceğini sanmıyorum da.
Yeterli olacaktır bugün için. Mecbur böyle koydum. Çünkü ne yaptığımı görün diye. Yüzüm görünmüyor şu anda.
Anne.
Aşkım. Arkadaşlar şimdi bunu böyle soğanları doğradım. Naneyle ovdum. Klasik soğan. <laughs> Altıma yatak yaptım soğanla. Bunları da böyle sıcak sıcak koyunca soğanlar biraz böyle ölüyor. Kendinden geçiyor, güzel oluyor. Kızlar ben bir de böyle yeşillikleri şöyle göstereyim. Yeşillikleri böyle pazardan alınca yıkayıp temizleyip kurutuyorum. Daha uzun ömürlü oluyor ve daha hani en azından kolay oluyor. Bir kere uğraşıyorsunuz. En azından sonrasında yapması böyle hazır hazır elinize geçiyor. Daha kolay oluyor. İşte domatesli salatalığı da kabuklarını falan soydum. Bir de salatamı da yapayım. Her şey hazır olsun. Hemen şipşak salata. Soslarını eşimin gelmesine yakın koyacağım. Bu da hazır. Kenarda dursun. Evet kızlar bakın. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Evet, kızarınca bir postam daha kaldı. O da kızarınca tamamdır. Akşam bize bununla afiyet olsun.
Kızlar. Evet. Oğlumun odasına tülü yırtıldı. İnternetten ilk defa tül sipariş ettim. Yani ilk böyle bir siparişim oldu. Nasıl olduğunu düz zaten böyle hareketsiz bir tül istedim. Evet. Görüyor musunuz? <laughs> Böyle tacın bir tülü. Çünkü tülcülerde sordum yani çok aman aman da bir şey değil yani büyük bir tül de değil, kısa. Çünkü benim ev dubleks. Çatı üst katta oda. Odası da çok büyük değil camı. Şimdi bakalım takacağım. Takınca gösteririm size de. Kızlar astım tül böyle oldu. Sade dümdüz istedim çocukların odasına. Yani beğendim ama boyu çok uzun. Çünkü ölçüler standarttı. Özel sipariş yapamıyorlar dedim. Ben dedim en azından en olursa boyunu kestiririm yani sıkıntı olmaz. Ama bence güzel oldu. Dümdüz, desensiz. En güzeli bence. Çünkü eski tülüm çok kötü olmuştu. Bu güzel oldu. Yakıştı. Evet arkadaşlar, bizim ilk videomuzdu.
Bir dakika. Bir dakika. Like atıp abone oldun mu? Hemen bakıyoruz. Hemen ol. 5 saniye içinde olursan güzel bir like kazanırsın. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam bitti hadi. Size iyi günler. Güzel.
Umarım beğenip abone olmayı unutmazsınız. İlk videomuzdu. Kusura bakmayın artık doğrusuyla yanlışıyla. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seni bay bay. Bay bay.